Küçük zombi, bugün seninle birlikte bin dolar zümrüt ev vs Tsunami ile karşındayım oğlum. Hazır mısın bakalım kapışmaya?
Hazırım tabii ki de baba, hazırım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde başlıyoruz. Oğlum sen sarı alana geç, ben ise kırmızı alana.
Arkadaşlar beni tutuyorsanız, beni destekliyorsanız yorumlara bir yazın. Babamı tutuyorsanız da iki yazın. Hadi gücünüzü gösterin.
Hadi bakalım arkadaşlar. Küçük zombi tutanlar bir, beni tutanlar iki. Bugün sizler için ve kendim için mükemmel bir zümrüt ev yapacağım. Sonuçta tsunami gelecek. Korunmaya ihtiyacım var. Şimdi görüyorsunuz. Evimin girişi buradan olacak.
Ama baba sen benden kopya çekiyorsun. Kıyım mı burayı? <laughs>
Oğlum sana bakmadım bile. Ne kopyası? Hadi oğlum evini yap. Vallahi kopya çekmiyorum senden.
Tamam baba, inanıyorum sana.
İnan oğlum inan. Başka kime inanacaksın? Şimdi zümrüt evim iki katlı olacak. Haberiniz olsun. Ama değişik olacak. Birazcık küçük zombiden kopya çekiyormuş gibi olabilirim ama çekmiyorum.
Çekiyorsun işte baba. Aynısı olmuş, aynısı.
Oğlum, birazcık benzerlik olabilir ama aynısı değil. Vallahi değil.
Tamam baba, inanıyorum sana. Ben kazanacağım, göreceksin.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Şimdi ilk katımı tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi ise ikinci katın yapım aşamasına geçiyorum. İkinci katımın bir tık daha büyük olmasını istiyorum. Görüyorsunuz, mükemmel gözüktü.
Ön tarafında böyle ızgaralar olacak. Bence harika oldu. Ve birazcık da küçük zombiye sanki benzedi gibi.
Baba, bildiğimin ikisinin aynısını yapmışsın. Çakma bu, çakma.
Oğlum çakma falan değil. Son derece güzel bin dolarlık zümrüt bir ev. Vız, ben bir arayayım, sokayım mı sana?
Mama, ayıyı yok et, ayıyı.
Oğlum bu arı bizi sokacak. Allah, git buradan git. Vız, sokacağım size. Ya.
Heh, sonunda ayıdan kurtulduk.
Evet oğlum, kurtulduk arıdan. Şimdi evimi hızlandıracağım. Daha çatıyı yapamadım çünkü. Hızlı olmamda fayda var. Buraları da aynı şekilde yapıyorum. Görüyorsunuz, mükemmel bir işçilik çıkacak.
Hadi baba, sana güveniyorum. Sen en iyisini yaparsın.
Umarım oğlum. İnşallah. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde döşemeler yapacağım. Görüyorsunuz, ikisi de benzedi ve güzel oldu. Şimdi ise çatı kısmında.
Arkadaşlar, sizler de babamı durdurabilmem için lütfen şu anda like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Eğer sizler like atıp abone olursanız babamı yeneceğim. Lütfen like atın, abone olun lütfen.
Arkadaşlar, küçük zombiyi durdurabilmem için bana da destek olun. Bana da güç verin. Like atın, abone olun, gücünüzü gösterin. O halde çatımı hızlı bir şekilde yapmaya başlıyorum. Çünkü zamanım çok kısıtlı. Hızlı hızlı yapmam gerek.
Hadi baba hadi, hızlı ol. Tsunami geliyor.
Tamam oğlum, hızlıyım. Merak etme sen. Hem de fişek gibiyim şu an. Görüyorsunuz, çatım bitti. Evimin görünüşü bu şekilde oldu. Fakat ben buraya düzenlemeler koydum. Hatta çatımızı iki boyutlu yapacağım.
Daha bir güzel olması için görüyorsunuz çatımız bu şekilde. Mükemmel oldu. Şimdi ise cam yerleştirmede.
Baba camlarını yerleştir. Hızlı ol.
Tamam oğlum. Elimden geleni yapıyorum şu anda. Hadi zombi baba, hadi zombi baba. Acayip hızlı olman gerek. Sürem daralıyor. Birazdan tsunami gelecek. Burası da bitti. Burayı da hallettim.
Baba bitirdin mi?
Bitirdim oğlum. Görüyorsunuz. Zümrüt evim bitti.
Baba benimkisi de çok az kaldı. Dur şuraya da cam koyayım.
Koy oğlum. Hatta sana yardım da edeyim. Tamamdır. Bitti. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Küçük zombinin evini diyenler yorumlara bir yazsın. Benim evimi diyenler iki yazsın.
Arkadaşlar bir yazın bir. En iyi ev benimkisi oldu.
Hayır oğlum. En iyisi benimkisi oldu. İki yazın arkadaşlar. Şimdi tsunami geliyor. Dikkatli ol oğlum.
Babacım gökyüzünden tsunami geliyor. Kaç evine kaç.
Kaçıyorum oğlum. Oğlum benim evime girdin.
Yanlışlıkla oldu. Baba tsunami'den nasıl kaçacağız?
Oğlum, kaçamayacağız galiba. Tam kafamızda. Gir içeriye gir.
Heh, heh, heh. Giydim de baba. Ben, ben çok korkuyorum. Allah.
Evet oğlum. Ben de acayip korkuyorum. Tsunami şu anda geldi. Şimdi ise yukarıdaki eve ilk ulaşan kazanacak. Çık oğlum evden.
Om nom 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 nom. Seni durduracağım baba, göreceksin.
Hayır oğlum. Durduramayacaksın beni. Bak, benim taktiğim var.
O taktiği ben de çözdüm baba, ben de.
<laughs> Vay canına. Senin çözmene sevindim oğlum. Fakat ilk ulaşan ben olacağım. Şimdi bu evin girişi nerede?
Baba bu evin girişi belli değil ki.
Belli olmaz olur mu oğlum? Dur bir bakayım. Aha. Şu camı kırsak girebilir miyim?
Hadi bismillah. Haydi. Hadi sana be. Giremedim.
Mama aşağıdan giyiliyor. Ben giyeceğim, çık bakayım oradan.
Hayır, sen giremeyeceksin. Ben gireceğim.
İzin vermem mama, git buradan. Yes be. İlk ben giydim, ben kazandım.
Of be. Olamaz bu. Sen kazandın harbiden de. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bye bye.
Bye bye.